Ulaşımda büyük sıkıntılar yaşıyoruz. Hangi öğrenci grubuyla karşılaşırsak Uşak'taki öğrencilerin üniversiteye geliş gidiş noktasında çok büyük sıkıntılar çektiklerini görüyorum ben. Ve ne yapacağımızı da doğrusu bilemiyoruz. Şimdi bundan hareketle biz dedik ki seneye gene yeni 4 fakültemize, yüksek okullarımıza öğrenci alacağız. Bu sefer öğrenciler gelecek, barınacak yer bulamayacak. Kalma sorunları yaşayacak. İşte yeni yurt açılmış ama üniversiteye uzakta. Onlar da ayrıca bir ulaşım sıkıntısı yaşıyorlar. Ne şehirde yurt ne de kampüste, iki arada bir derede kaldı öğrencilerimiz. Orada zor şartlar altında şehre ve kampüse gelip gidiyorlar. Bu Uşak açısından çok iyi bir şey değil aslında. Kampüsümüzde 500 kişilik Kredi Yurtlar Kurumu'nun yurt yapabilmesi için bir alan tahsis ettik. Bunun da ben seneye yetmeyeceği düşüncesiyle yap işlet devret modeliyle gene kampüsümüzde 500 kişilik bir yurtla başlamak istiyoruz. Buna da sizi davet ediyoruz bu konuda da gelin katılın. Diğer inşaatlarımıza da talep edin. Örneğin bir fakülte binası yapılma noktasında hayırseverlerimizden bir tanesinden somut bir katkı olacak gibi görünüyor. Protokol görüşmelerini de devam ettiriyoruz. Oradaki sistemde de davet edeceğiz biz arkadaşlarımızı. İşte şu kadar metrekarelik, şu niteliklerde olan bir fakülte binası, siz kaça yaparsınız, siz kaça yaparsınız tarzında <clears throat> bir pazarlık usulüyle böyle bir şey de gündemimizde kısa vadede. Buna da sizleri davet ediyoruz. Onun dışında bir arada olmak aslında başlı başına güzel bir şey. Hem mesleki açıdan mesleki etiğin gelişmesine de vesile oluyor. Diğer taraftan karşılıklı yanlış anlamalar, alınganlıklar varsa onların da izale edilmesine vesile oluyor. Sizlerin de <clears throat> üniversite ile ilgili, bizim çalışmalarımızla ilgili merak ettikleriniz hususlar olursa soruları da cevaplayarak bu işi geliştirelim diyorum. Teşekkür ediyorum. Saygılar Kurumu YÖK sisteminin dışında, üniversitenin dışında. Nasıl ki bir özel yurt var, biz onunla ilgili herhangi kartlı sisteme ulaşımda geçiliyor ama geçiliyor deniyor. Çünkü biz bunu daha da önce bekliyorduk. Olmadı. Mahkeme hukuk süreçleri başladı. Ancak bu geçilesiye kadar süreçte ne yapabiliriz? Yapalım. Yani çok kötü durumda ulaşım işi. Yardım bekliyoruz bu konuda. Yaşanır diye ben korkuyorum. Yani bu sefer rektör nerede, uyuyor mu gibi noktalara gelecek. Şimdi korkuyoruz adım atmaktan.
Hocam, Kredi Yurtlar Kurumu gelip de size herhangi bir şey sormuyor mu yani olması gerektiği
Anlayamadım.
Yani Kredi Yurtlar Kurumu yurt yaparken yani oradaki görevli, karar verenler bir kere gelip de size herhangi bir bilgi sormuyorlar mı? Yani biz burayı yapıyoruz falan diye.
Yani biz göreve geldiğimizde yurt için Kredi Yurtlar Kurumu yer talep etti. 16.000 metrekare yaklaşık yeri de biz tahsis ettik. Muhtemelen daha önce de sorulmuştur, yer yok denmiştir. Kredi Yurtlar Kurumu da en uygun alanın kampüs alanı olduğunu düşünür.